Yapılan çalışmalarda şu belirtilmiş, 10 derecenin altına düştüğü zaman hava sıcaklığı buzağının ekstradan enerji ihtiyacı açığa çıkmakta ve buzağın belki de ısıtılması gerekebilmekte. Aylık bir buzağıyla 6 aylık bir dananın bir arada bulundurulmaması, birlikte bir arada tutulması lazım. Burada daha doğrusu şöyle söyleyeyim, işletmenizde ishal gibi bir problemi tercih ediyoruz. Bunlar yaklaşık doğuma 1-1,5 ay kala şeklinde yapılabilirken aşısının 2 doz yapılması gerekiyor. Sizin üretecek o antikor ağız sütüne geçecek. Zatürre aşıları da keza öyle. Anne karnımız ama bu yarın olmayacağı anlamına gelmez. Bu demiştik. İshal veya zatürre geçirmiş olan bir hayvanın ayran verebilirsiniz ama süt bizim biberonu rahatlıkla emiyorsa özellikle bu buzağı ishallerinde de suyun içerisinde eritilip verilmesi lazım. Hayvanınız emiyorsa korkmayın, yardım isteyin. Aşılama önemli, gerçekten çok önemli. Bir kişi mi? İki. Evet. Aşılamaları öneriyorum. Ağız sütü çok önemli. Ağız sütüne mutlaka dikkat edin. Yapılması taraftarıyız. Çünkü teşhis için biz ne kadar gecikirsek yetiştiricilerimize öneriyorum. Size de çok büyük geçmiş olsun. Umarım yaşamazsınız. Böylece yetiştiricimiz
Edecekseniz ya da plasentalarını içeride kalmış buna müdahale edecekseniz lütfen önce kolunuza ve sonrasında bu rektal muayene eldivenlerinizden 2 tane giyin. Suda bekletildikten sonra tüketilmesini öneriyoruz. Süt bruselloza bağlı olarak yavratma genellikle şekillenmez. Yüzde yavratma vakası hiçbir hekim arkadaşımdan oldukça yüksektir. Tabii ki diğer etkenlerde abortlara neden için atılmış fötus veya doğumdan sonra merkezine bağlıyız biz. Buraya tarım il ve ilçe gereken bir şey var. Abortlar şekillendiğinde ilk gün veya
Koruyuculuktan çıktık artık. Tedavi sürecine girdik. İşletmenizde ayak hastalığı özellikle uzun süreli kullanmanın bir yolu da neymiş? Özellikle fazla bir uygulama yapmamıza gerek yok. Daha sonra artık sizin haftada 2-3 kere mutlaka, özellikle sürünüzde %5'in üzerinde ayak hastalıkları görüyorsanız, kış aylarında özellikle çok gündeme gelir. Ya da siz de görmüştük zaten geldiğimizde. Yani mutlaka almasanız dahi kullanacağınız bir gün mutlaka gelebilir. O yüzden
İçin, bu kadar hazırlık yaptıkları için.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Tüm yetiştiricilerimizin eğitimimizin günden güne eğitimlerini artırdığını ve bilgilerini artırdığını görüyoruz. Bu da ülkemizin üretiminin, hayvancılık alandaki üretimin temel ayağı olan siz yetiştiricilerin bizleri aramaktan, bizlere ulaşmaktan çekinmeyin. Hayvanların hastalıklarının sorun noktası çözümünde de sizlerden gelen talepler doğrultusunda sizlerin problemlerinizi çözmeye hazırız. Bu eğitim dolayısıyla burada özellikle sizlerin ilgi göstermeniz, bilgi ve becerilerinizi artırmanız konusunda sizlere destek ve eğitim veren ben hocalarımıza da çok teşekkür etmek istiyorum. Üniversitemizin hayvancılık alanında pilot bir üniversite olarak faaliyetinde destekleyen üniversitemizin rektörü Sayın Profesör Doktor Adem Korkmaz'a da çok teşekkür ediyoruz. Burdur'da hayvancılık şehri olan bir Burdur'da hayvancılık alanında pilot bir üniversitenin oluşmasında çok önemli katkılar sunmuştur.
Devletimizin resmi politikasına, belgelerine Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi hayvancılık konusunda bölgesinde hizmet vermek üzere görevlendirildi. Bizim bir proje olarak sunduğumuz Yükseköğretim Kurulu'na, Kalkınma Bakanlığı'na ve nihai olarak Cumhurbaşkanımızın bu projenin tarafından kabul edilmesiyle Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi bundan sonra üniversite olarak hayvancılık konusunda çalışmak üzere görevlendirildi, yetkilendirildi, bütçelendirildi. Bu anlamda da sahadayız. Birçok çalışmayı yürütüyoruz. Bunun birçok boyutu var. Eğitimler sadece bunun size doğrudan temas sağladığımız bir kısmı. Geçtiğimiz hafta veteriner fakültemiz bir bütün olarak çiftlikler, fakülte, hayvan hastanesi bütünlük içerisinde Avrupa düzeyinde akredite oldu. Yani bu 6 senelik bir çalışmanın sonunda akreditasyonu alabildik. Yani işin ne kadar zor olduğunu, sürecin her aşamasını, her noktasını titiz bir şekilde değerlendiriyorlar ve artık siz akredite olabilirsiniz. Ne demek? Fakültemiz mezunu öğrencilerimizin Avrupa düzeyinde bir eğitim aldığını ve Avrupa düzeyinde istihdam edilebileceği anlamına geliyor. Derdimiz şu, yani bizim hayvan varlığı ve hayvan sayısı bakımından esasında dünyada fena değiliz, iyiyiz. Yani dünya sıralamalarında, sayılarında, Avrupa'da falan çok çok iyiyiz. Ama birim hayvandan elde ettiğimiz ürün ya da verimlilik bakımından sıkıntılarımız var.
Yani bu da esasında neye işaret ediyor bize? Yetiştiricilik konusuna eğilmemizi gerektiriyor. Elbette işletmelerimiz büyüyecek ama büyümesini, ölçeği beklemeden var olan işletmemizden daha iyi verim almamızın yolu bilgi, bilgiden geçiyor. Yani veteriner hekime ihtiyacımız olmadan önceki aşama. Zaten veteriner hekime ihtiyacımız varsa yapacak bir şey kalmamıştır. Artık hastalık kapıdan girmiştir. Burada iş sıkıntıya giriyor. Ama öğrendiğimiz bilgiler bizi esas itibariyle hani önleyici hizmetler dediğimiz bilgi sahibiysek hemen işte burada hijyen, besleme, hastalıklarla mücadele, ilaç kullanma gibi temel noktalardaki kısa süreli eğitimler zihnimizde bir belirginlik oluşturup kısa sürede etkisini gösterebilecek.